Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala sayyidina. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâlallahu azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekum vahşev yevmen lâ yeczi validun an veledihi ve lâ mevlûdun huve câzin an validihi şey'â. İnne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yegurrannekum billahil garûr. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ya eyyühen nâsu ittekû ve ecmi'u ve ecmilu fi't-taleb fe inne nefsen len temûte hattâ yestevfiye rizqaha ve in abta anha. İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl. Bizleri yoktan var eden, bizlere sayısız nimetler ikram eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun seçkin ailesine, kıymetli dostlarına ve onlara iman ve ihsan konusunda tabi olan tüm inananların üzerine salat ve selam olsun. Kıymetli Müslümanlar, elhamdülillah Rabbim bir güne daha göz açabilmeyi, nefes alabilmeyi, kulluk şuuruyla geçireceğimiz, alnımızı secdeye koyabileceğimiz bir gün daha ikram etti. Buna ve tüm nimetlerine nihayetsiz hamdü senalar olsun.
Derslerimizi takip etme imkanı olanlar bilirler. Her pazar günü ikindi namazı öncesi burada Kur'an-ı Kerim'in surelerini peyderpey tek tek konuşmaya gayret ediyoruz. Epey bir zamandır da Lokman suresini konuşuyoruz. otuz üçüncü ayeti kerimenin ilk kısmını iki haftaki önce dersimizde konuşmuştuk. İnşallah bugün kalanını gücümüz nispetinde anlatmaya gayret edeceğiz. Rabbim yapacağımız derste bana hüsnü ifade, sizlere de ziyadesiyle hüsnü istifade ikram eylesin. Muhterem Müslümanlar, hatırlayacaksınız ayeti kerimenin ilk kısmı Ya eyyühen nâsüttekû rabbeküm. Ey insanlar, Rabbinize karşı gelmekten sakının. Öyle bir günden korkun ki o gün ne bir babanın evladına ne de evladın babasına hiçbir faydası yoktur. Ayetin bu kısmını konuşmuştuk. Hadis-i şerifler eşliğinde anlatmaya gayret etmiştik. Kalan kısmını konuşacağız inşallah. Rabbimiz Teala Hazretleri buyuruyorlar ki devamında: İnne va'dallahi hakkun. Muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın vaadi derken yani kıyamet gününün olacağına dair, öldükten sonra dirilişin olacağına dair, ahiret günü hesabın olacağına dair ve ahiret günü inananların dünyada kulluk yapmak için helallere geçirecekleri bir ömürle gayret için, haramlardan uzak kalabilmek için, Allah'ın rızasını hedefleyip geçirdikleri bir ömür için ahirette alacakları bir karşılığın olduğu, cennetin olduğu, Allah'ı ve Resulü hesaba katmadan, önemsemeden, onun ahkamına, kitabına, peygamberinin sünnetine riayet etmeden bir ömür geçirenler için de ebedi bir azabın olduğuna dair Allah'ın vaadi haktır. Yani gerçektir, gerçekleşecektir. Bu vaadin hak olduğunu Cenab-ı Hak yeni idrak ettiğimiz Miraç Kandili diye isimlendirdiğimiz Miraç gecesinde Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e göstermişti. Orada cennetler ve cehennemler gösterildi. Cennette nimet içerisinde olacak, cehennemde azaba duçar olacak insanlar gösterildi Peygamberimize. Peygamberimiz de bize aktardı. Niye? Niye aktardı? Şunun için. Ey Müslümanlar!
وَخْشَوْ يَوْمًا, bir günü hesaba katarak korkun. Ne demek korkun? Yani sinin, böyle bir kenara köşeye çekilin, korkarak bekleyin demek değildir muhterem Müslümanlar. Vahşev, korkun. Yevmen, bir gün ki o gün, o gün yevme la yeczi validun an veledi. O gün hiçbir babanın evladına, hiçbir evladında babaya faydası yok. O günü hesaba katın, o günü dikkate alın. Allah'ın huzurunda, tüm insanlığın önünde yapıp ettiklerinizin hesabını Allah'a vereceğinizi unutmayan, unutmadan bir ömür sürün. Ona göre yaşayın ki ahirette dikkatsizce yaşadığınız bir ömürden dolayı umulmadık, beklenmedik bir faturayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dikkat edin, hayatınızı buna göre, buna göre dizayn edin demek istiyor ayeti celile. Muhterem Müslümanlar, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Allah'ın vaadi haktır. Dolayısıyla dünya hayatı sizi aldatmasın buyuruyor Rabbimiz. Dünya hayatı nedir? Bu içerisinde yaşadığımız dünyanın birçok nimeti vardır. Makam vardır, mevki vardır, şöhret vardır, mal vardır, hırs vardır, tamah vardır. Birçok şey var bu dünyaya dair. Bu dünyanın nimetleri sizi aldatmasın, kandırmasın, sizi oyalamasın. Bilincinizi, şuurunuzu kaybetmeyin. Çünkü dünya gelip geçicidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Mali velid dünya. Mali velid dünya. Dünyadan bana ne? Müslüman nasıldır dünyada? Peygamberimizin ifadesiyle bir yolcu gibidir insan. Bu dünyada o yolcunun, ahirete giden bir yolcunun istirahat mekanıdır. Bir ağaç gölgesi gibidir. Müslüman orada dinlenecek, orada o ağacın meyvesinden, gölgesinden faydalanacak ama yoluna devam edecek. Menzili, maksadı, gayesi, hedefi Allah'ın ona ikram edeceği cennet ve nimetleri. Müslüman oraya koşuyor. Oraya koşmalı. Onun için bu dünya bizim de yanımızda, bizim katımızda nasıl olmalıdır? Bir istirahat mekanı. Buna göre dikkate alalım ve dünyamızı salih amellerle imar etmeye gayret edelim. Allah ve Resulüne hizmette, insanlığa faydalı olmakta gayret etmeliyiz muhterem Müslümanlar.
Aziz kardeşlerim, değerli müminler, Allah'ın vaadi haktır dedik. Niye Allah'ın vaadi haktır? Çünkü gerçekleşecektir. O ne söylediyse olmuştur ve olacaktır. Allahu la ilahe illahu. Allah ki ondan başka ilah yoktur. Leyecma'annekum ila yevmil kıyameti la raybe fih. Elbette sizi kıyamet günü toplayacaktır. Ki bunda asla şüphe yoktur. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ حَد۪يثًا. Allah'tan daha söz, söz bakımından daha dürüst olan kim vardır? Kimse yoktur. Allah bu kainatta en dürüst olandır. En doğru konuşandır. O zaman ahiret vardır. Müslümanlar böyle iman ederler. Müslümanlar. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İman eden ve salih amel işleyenlere gelince سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ. Onları kıyılarından nehirler akan ebedi cennetlere koyacağız buyuruyor Allah Teala. Halidine fiha ebeda. İman eden ve salih amel işleyenler orada ebedi kalacaklardır. Va'dallahi hakka. Allah'ın vaadi haktır. Ve men asdaku minallahi qila. Kimdir sözü Allah'ından, Allah'ınkinden daha güzel olan, daha doğru olan kimdir? İşte muhterem Müslümanlar, Allah'tan daha doğru konuşan kimse yoktur. Dolayısıyla فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Allah diyor ki dünya hayatı sizi kandırmasın, aldatmasın. İ'lemû ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd. Hadid suresinde şöyle buyuruyor Rabbimiz. Bilin ki dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Bir süstür. Aranızda karşılıklı bir övünmedir. Çok mal ve evlat sahibi olma yarışından ibarettir. Peki Müslüman ne olacak? Bu dünyada yaşıyoruz. Bu yarışa girecek miyiz? Bu dünyanın süsüne kapılacak mıyız? Muhterem Müslümanlar, Müslüman dünyadaki durumunu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a göre hareket ederek belirlemelidir. Hazreti Peygamber bu dünyada yaşamıştır, nimetlerinden istifade etmiştir. Nasibini bırakmamıştır. Helalinden peşinde koşmuştur. Ama haramlardan uzak durmuştur. Yalancı olmamıştır. Aldatmamış, kandırmamış, sırttan vurmamıştır. Dürüst olmuştur. Biz de onun gibi olacağız. Dünyadan nasibimizi unutmayacağız. Ama asıl peygamberimizin duruşu şu olmuş. Ed-dünya mezra'atul ahireh ifadesi var ya, dünya ahiretin bir tarlasıdır.
Burada ne ekersek orada onu biçeceğiz. Gerçek yaşam ahirette. Orası için yaşıyoruz. O zaman ne olmalı? Bu dünyayı salih amel ile imar etmeliyiz. Allah ve Resulünün rızasına odaklanarak yaşamalıyız. Sahip olduğumuz malı mülkü, serveti, şöhreti Allah ve Resulünü yolunda hizmetkar olarak kullanmalıyız. Rabbim bu konuda hepimizi başarılı eylesin inşallah. Ne buyuruyor Rabbimiz? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Ne demektir bu? Allah'ı zikretmek deyince sadece salt Allah Allah demeyi anlamayacağız. Namazdan, oruçtan, zekattan, haçtan, iyiliği emretmekten, kötülüğü alıp kötülükten engellemekten, helallerle meşgul olmaktan, haramlardan uzak kalmaktan bizi alıkoymasın mallarımız ve evlatlarımız. Elbette onlar da önemli, onlar da kıymetli ama bizim de Allah'ımıza karşı bir sorumluluğumuz var. Bunun için bu kainata gönderildik. Bu amacı unutmadan bir ömür sürmenin dertlisi, ol, dertlisi olalım. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Ama kim malın, mülkün, evladın peşine düşer, Allah ve Resulünü unutur, onun emirlerini çiğner, yasaklarına dalarsa o zaman onlar hüsrana uğrayan, ziyan edenlerin ta kendileridir buyuruyor Rabbimiz. Rabbim bizleri onlardan eylemesin inşallah. Ve muhterem Müslümanlar, وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ Ayetin nihayetinde, sonunda Rabbimiz buyuruyorlar ki aldatıcı olan Allah hakkında sizi aldatmasın, sizi kandırmasın. Nedir o aldatıcı olan? Garur. İmam Maturidi Hazretleri ve birçok müfessir burayı tefsir ederken garurun şeytan olduğunu ifade ederler. Şeytan ve şeytanlaşmış insanlar Allah hakkında sizi kandırmasın. Biz bunu gördük değil mi? Ülke olarak yaşadık. Allah'la aldattılar Müslümanları. Allah'la kandırdılar. Gençlerin akıllarına girip Allah'la kandırmaya çalıştılar. Birileri terör örgütlerine götürmeye çalıştılar. Dediler ki efendim burada cihat var gelin dediler. Müslüman gençleri kandırmaya çalıştılar. Aman ha! Müslüman akıllı olmalıdır.
El müminu fatinun hazirun buyuruyor Peygamber. Müslüman zekidir. Müslüman tedbirlidir. Biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kulağımıza nasihat olarak söylediklerini unutmayalım. Unutmayalım. Tedbirimizi alalım, uyanık olalım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize dünya ve ahiretimizi imar edeceğimiz şeyler ifade ettiler. İnne şeytane kâne lirrahmani asiyya. Şeytanla niye aldanmayalım? Çünkü şeytan Rahman olan Allah'a isyankar olmuştur. Bakın muhterem Müslümanlar, şeytan Allah Teala Hazretlerinin varlığını ve birliğini inkar etmedi. Buraya dikkat etmenizi istirham ediyorum kıymetli Müslümanlar. Şeytan, Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda, hadis-i şeriflere baktığımızda şeytan Allah'ın varlığını ve birliğini inkar etmiyor. İnkar etmiyor. Şeytan neyi yapmadı da Allah'ın huzurundan kovuldu? Allah'ın bir emrini yerine getirmedi. Allah ne buyurdu? Meleklere ve şeytana ne dedi? Adem'e saygı secdesi yapın. Üscüdû li Adem. Adem'e saygı secdesi yapın. Saygı gösterin. Ne buyuruyor Rabbimiz? Fesecedel melâiketu, melekler secde ettiler. İlla iblis. Şeytan hariç. Eba. O Allah'ın emrinden yüz çevirdi. Vestekbara. Ve kibir gösterdi. İşte muhterem Müslümanlar, bizim takınmamamız gereken bir tavır. Hani bir hikaye anlatırlar ya, aslan, kurt, bir de tilki bir av yapmışlar. Büyük bir av paylaştıracaklar. Aslan kurda demiş ki, paylaştır bakalım demiş. Şunu bir taksim et bir görelim demiş. Yüzde otuz üç kendine almış, yüzde otuz üç aslana, yüzde otuz da tilkiye vermiş. Bu ne demiş? Bu ne demiş? Beraber yaptık demiş. Bir vurmuş onun başına, onu öldürmüş aslan. Tilkiye demiş, demiş ki, pay et bakalım. Payın büyüğünü aslana vermiş, küçüğünü kendi almış. Bu sefer böyle yapınca aslanın hoşuna gitmiş. Nereden öğrendin bunu demiş. Bu taksimatı nereden öğrendin? Yerde yatan tilkiden öğrendim demiş. Şimdi bu bir kıssa. Yani yaşanmış bir şey değil. Sadece buradan bir ders. Nedir o ders?
Önümüzde bir şeytan var. Bizim düşmanımız. Ve bir şey yapmadı, Allah'ın huzurundan kovuldu. Nedir o? Allah'ın bir emrini yerine getirmedi. Şimdi biz o önümüzdeki tabloya bakalım ve öyle olmamak için bir ömür ortaya koyalım. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا. Şeytan Rabbine karşı çok nankördür buyuruyor Rabbimiz. Niye? Çünkü Allah'ın emrini yerine getirmedi. Muhterem Müslümanlar, biz Rabbimizin emrini yerine getiren kullar olmaya gayret edelim. Bize Rabbimizin vermiş olduğu malı, mülkü, sağlığı, afiyeti salih amel işleme hususunda kullanalım. Ne buyuruyor Rabbimiz? İnne şeytane leküm aduvvun fettehizuhu aduvva. Muhakkak ki şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Siz de onu düşman edinin. Yani onun gibi olmayın, ona benzemeyin, ona muhalefet edin. İnnemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. Çünkü o kendisine uyan kendi grubunu alevli bir ateşe çağırır. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim Teala şeytana benzemekten, şeytanlaşmış insanlara uymaktan muhafaza eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'ine geçen bir rivayette, İnnel mü'mine leyunzi şeyatînehu kemâ yunzi ahadukum ba'irahu fissefer. Sizden biriniz yolculuk yaparken varacağı yere hızlı gidebilmek için, vaktinde yetişebilmek için nasıl ki bineğini, devesini, atını, aracını yorar, çünkü yerine yetişmek istiyor, şeytan da Müslümanları Allah yolunda yorar. Aman dikkat edin buyuruyor. Aman dikkat edin. Şeytan hak yolların başında durur ve Müslümanları oradan çevirmeye çalışır. Ha, tamam. Allah Teala Hazretleri uyanık şeytan ve şeytanlaşmış insanların vesveselerine kapılmayan Müslümanlardan eylesin inşallah. Rabbim Teala rızasına uygun bir ömür cümlemize ikram eylesin. Haramlardan muhafaza eylesin. Helallerle meşgul olduğumuz bir ömür bizlere ikram eylesin. Bizleri razı olduğu işlerle meşgul eylesin. Razı olmadıklarından muhafaza eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı gönderden indirmesin. Ezanlarımızı dindirmesin. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, devletimizi ve ümmetimizi görünür görünmez felaket ve musibetlerden muhafaza eylesin. Vatanımız, milletimiz, memleketimiz, devletimiz ve ümmetimiz için çalışan tüm kardeşlerimizi, yetkililerimizi ve büyüklerimize güç kuvvet nasip eylesin. Cesaret, metanet, feraset, basiret ikram eylesin.
Hayırlı hizmetler icra ederken onlara sadakatle yardımcı olabilecek dostlar nasip eylesin. Rabbim sınır içinde ve sınır ötesinde operasyonda olan askerimize, polisimize, tüm güvenlik güçlerimize güç kuvvet nasip eylesin. Muhafaza eylesin. Terör örgütlerini, hainleri, kahpeleri, tüm dahili ve harici düşmanlarımızı kahru perişan eylesin inşallah. Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Gazze'de, Filistin'de, tüm mazlum coğrafyalarda zulüm altında inleyen kardeşlerimize ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğiyle imdad eylesin. Bizleri de rızasından ayırmasın. Hayırlı mümin olabilmeyi, hayırlı insanlarla karşılaşabilmeyi her birerlerimize ikram eylesin. Gününüz bereketli olsun. Rabbim Teala şu an musallada bizden son vazife, kendileri için son vazifemizi yapılmasını bekleyen tüm merhum ve merhumelere ve sizlerin de tanıdıklarınızdan, dostlarınızdan, akrabalarınızdan ahirete irtihal eyleyenlere gani gani rahmet eylesin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.